Milletimiz ve bütün İslam alemi her yıl yeni bir heyecanla Allah'ın bütün insanlığa rahmet elçisi olarak gönderdiği ve peygamberler zincirinin son halkası olan Hazreti Muhammed'in getirmiş olduğu ilahi mesajı anlamak, ortaya koymuş olduğu eşsiz örnek ahlakını özümsemek, ona duyulan engin ve içten sevgiyle gönüllerden sözlere, onun dünyaya gelişini Mevlid Kandili olarak kutlamaktadır diyen Müftü Turgut Açeri daha sonra şunları dile getirdi.
Bu, bu kandiller, üç aylar, mübarek günler, geceler bir fırsattır. Hani fuarlar düzenlenir, panayırlar düzenlenir de eskiden istifade edebilmek için. Bunlar da manevi fuarlardır. Bunlardan azami derecede yararlanmak lazım. Bunun için ne yapalım? Öncelikle e, tebrikleşmek lazım. Yani en başta anne babalarımız gelir. Bir insanın en kıymetli varlığı anne babasıdır. Hayattaysa onlara bir şekilde ulaşıp kandillerini kutlamak, ellerini öpmek birinci görevimiz olmalı. Uzaktaysalar telefonla veya başka bir ulaşım vasıtasıyla onların yine kandillerini kutlayalım, dualarını alalım.